Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncuları Baran ve Dilan'dan kamera arkasından gelen muhteşem kareleri, çok güzel fotoğrafları sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bu güzel çifti sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca Kan Çiçekleri dizi oyuncularından da gelen yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.